We'll be right back. Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto çekilişi ile karşınızdayız. Ben İnci Bakraç, bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto'ya özel... Ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 60 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam, çekilişe başlayabiliriz İnce Hanım. Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce Süper Loto çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Süper Loto çekişinde makinemiz sizler için 60 adet toptan 6 şanslı numaranın çekişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Süper Loto'da 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını öğrenmeye. Süper Loto heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız... 74 milyon 180 bin 601 TL. Bakalım bu akşam kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak. Saatlerimizi kontrol edelim. Stüdyoda saatlerimiz 21.32'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayında sizlerleyiz ve bu akşamki Süper Loto çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz elde çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şanslar. Evet makinemiz 6 şanslı numaradan ilkini belirlemek üzere topları karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemizin belirlediği birinci şanslı numara 46. Sırada ikinci şanslı numara var. Bir hatırlatma da bulunalım sizler için. Tüm çekilişlerimizi online.com sayfasından ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin çekilişini gerçekleştirdiği ikinci şanslı numara 45 sırada üçüncü şanslı numara var. Makinemiz topları karıştırmaya devam ediyor. Bakalım üçüncü şanslı numara ne olacak? Üçüncü şanslı numara. 42. Sıra geldi dördüncü şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada daha bulunalım. Meli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve yine sonuçları anlık olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği dördüncü şanslı numara 29. Sıra geldi beşinci şanslı numaraya. Süper Loto çekiliş heyecanında 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de İkramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatalım. Beşinci şanslı numara. 44. Ve sıra geldi altıncı şanslı numaraya. bizlerde büyük bir merakla ve büyük bir heyecanla altıncı şanslı numarana ne olacağını bekliyoruz. Makinemizin belirlediği 6. şanslı numara. 41. Evet makinemiz süper loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 29, 41, 42, 44, 45 ve 46. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için evrakı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Bizler her salı, perşembe ve pazar akşamı saat 21.30'da Süper Loto heyecanında sizlerle buluşmaya sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 20'de Şans Topu ve saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto çekilişleriyle Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda ortak olmak isterseniz sisasans.com adresinden Seyirci Ol butonuna tıklayarak başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın şans sizinle olsun. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekili sonuçları Milli Piyango Online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango şans oyunları mobil uygulamasından veya Milli Piyango Online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango herkesin şansı